Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, haftalık kanal değerlendirmesi yapacağız. Biraz da sohbet edeceğiz. E, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefim bin abone ve bin abone hedefine son yüz yirmi yedi kişi kaldı. Abone olursanız çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ben iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Ee, bildiğiniz gibi yeni bir yıla girdik. Ee, iki bin yirmi altıya girdik. Ee, yeni yılın size ve ailenize sağlık getirmesini umuyorum ve diliyorum. Ee, umarım yeni yılda istediğiniz hedeflere ulaşırsınız. Ee, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl olması dileğiyle inşallah. Küslerin barışık olduğu bir yıl olsun. Kavga gürültü olmasın. Evet. Bu böyle temennimizi ettikten sonra e, haftalık kanal değerlendirmesine geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi hikayeli bir oyuna başlamıştık. E, şu anda dokuz bölümü yayında. dokuzuncu bölümü yayında. E, onu arka arkaya yayınladım. Söz vermiştim daha öncesinde sekiz ile dokuzu arka arkaya yayınlayacağım diye. Sözümde durdum çok şükür. İzlemeyenler varsa izlesinler. Ayrıca o videodan bir arkadaşımız abone olmuş. Orada ona da teşekkür ederim. Ee, destekleri için. Kanalımız sekiz yüz yetmiş üç abone şu anda. Umarım çok yakında bin aboneye ulaşırız. Çok az kaldı. Başka ne diyelim? Bildiğiniz gibi hem Euro Truck Simulator iki hem e, American Truck Simulator serilerimiz devam ediyor. E, bu tarz oyunları seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Öte yandan hikayeli oyunlara da başladık. E, kanalımıza entegre etmeye çalışıyorum. Hikayeli oyunları. Değişik değişik oyunlar oynamaya çalışıyorum sizler için. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. E, çünkü bu önemli benim için arkadaşlar. Kanalımda görmüş olduğunuz bütün oyun içerikleri orijinaldir arkadaşlar. E, oyunları kendim alıyorum. E, ve sizlere yayınlıyorum arkadaşlar. Bunu bilmeniz çok önemli arkadaşlar benim için.
Evet. Yılbaşında neler neler yaptınız? Ben oturdum vallahi evde. Ne yapayım? Oturdum, dizi film izledim, bir şeyler yaptım. Evet. Başka neden bahsedeyim? Bir ara sekiz yüz yetmiş dördü gördü kanalımız. Tekrardan sekiz yüz yetmiş üçe oldu. Yavaş yavaş, sakin sakin, bıkmadan, usanmadan yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Ben pes etmeyi sevmem. Ben taktım arkadaşlar. Bir abone olacağım. Allah'ın izniyle inşallah. İnşallah olur yani yakında. Evet, haftalık bilgilendirme videomuz bu şekilde. Fazla yeni bir şey olmadı. Ee, bildiğiniz gibi şunu da söyleyeyim. Demin, demin bahsetmiştim, hani hikayeli oyuna başladık. İlk dokuz bölümü yayınlandı. Şöyle bir şey var arkadaşlar. yirmi Aralık Cumartesi günü, yaklaşık on üç on dört gün önce e, ben bu ikinci oyunu aldım arkadaşlar. Yine mağaza üzerinden satın aldım. Ama yayınlayıp yayınlamamak arasında kaldım arkadaşlar. Sizce ne yapmalıyım? Videosunu yayınlamalı mıyım? Yoksa kendim mi oynamalıyım? Çok kararsız kaldım bu konuda. Fikirleriniz ve görüşleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Bu e, görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın. Yeni yıl güzel geçsin sizin açınızdan ve benim açımdan. Görüşürüz. Hoşça kalın.